Hanımlar, inanın çok heyecanlıyım. Neden mi? Çünkü size muhteşem bir haberim var. Beni iyi dinleyin hayatım. İşte karşınızda yeni Goldmaster Sezar elektrikli rende. Elektrikli rende olur mu demeyin. Olur olur. Goldmaster yaparsa olur. Hiç sevmem rende yapmayı. O tırnaklar mırnaklar gidiyor, çok fena oluyor ya. Ama akşam yemekleri de salatasız olmuyor. Havuç salatasını eksik etmem soframdan. Çok faydalı. Size de tavsiye ediyorum. Ama önce bu rendeyi en çok ben seviyorum. Niye onu anlatacağım. Sezar rende yapma kabusuna son veriyor. O da ondan. Artık havucumuzu, domatesimizi, turplarımızı elimizde rendelemekle uğraşıp yorulmayacağız. Yeni Goldmaster Sezar elektrikli rende ile tüm rende işlemlerini zahmetsizce ve hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz anacığım. Eskiden de o öyle elde rendelemek hem zaman kaybı hem de çok yorucu değil mi ama? Hele de işin ustası Goldmaster Sezar elektrikli rende varken sevgili hanımlar, Goldmaster Sezar elektrikli rendeyi sizin rahatlığınızı düşünerek üretti. Bu harika rendenin istediğiniz büyüklükte ve şekilde rende ve dilimle, bak burada göster tek tek tek, rende ve dilimleme yapmasını sağlayan tam 5 parça başlığı var. İnce rende, orta rende, kalın rende, ince dilimleme ve kalın dilimleme başlıklarıyla dilediğiniz rendeyi yapabilirsiniz. Ayrıca başlıkların üzerinde saklama aparatı da mevcut. Mutfağınızda kolayca saklayabiliyorsunuz. Her eve lazım, her kadının ihtiyacı nedir deseler, bana sorsalar Goldmaster Sezar rende derim. Bacım kullanımı da çok basit. Performansı da 150 watt gücünde, süper. Goldmaster her zaman bizim rahatımız, biz kadınların rahatı için çalışıyor. Goldmaster'ın bu muhteşem yeni ürünü Sezar elektrikli rendeyi hepinize mutlaka ve mutlaka tavsiye ediyorum bacım. Bence gidin hemen alın. Güle güle de kullanın. Kullanırken de beni anın. Ve ne kadar haklı olduğumu anlayacaksınız zaten. Dedim ya, eller gidiyor, bir şey oluyor o rendelerle uğraşırken. Bak bununla hiç uğraşmıyorum bacım. Pırıl pırıl bir de her taraf. Rende de sıçrıyor. Yok öyle bir şey. Daha ne anlatayım? Goldmaster şaşırtır. Şaşırtır Goldmaster.
Kalitesi şaşırtır.